Selam arkadaşlar, bugün Minecraft oynuyoruz. Evet. Diyecek lime vurma. Çünkü içerik fikrim kalmadı. Ben hemen küçük bir ev yapıp geliyorum. Hemen 5 dakika sürecek. Evet arkadaşlar. Kendime şöyle minimalistik küçük bir ev yaptım. Ve birazcık da maden kastım. Yani çok az. Görüyorsunuz yani çok az kastım. Yani neredeyse hiç maden yapmadım zaten. Evet arkadaşlar, garip bir şekilde Nether'a geldik. Yani End'e geldik. Bunların envanterindeki şu eşyaları nereden bulduğumu sakınlıkla sormayın. Ben de bilmiyorum çünkü o Enderman var. Evet arkadaşlar, ejderha yok. Nedeni bilmediğim bir şekilde ejderha öldü arkadaşlar. Nedeni kesinlikle bilmiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi buraya geldim. Gördüğünüz gibi ejderha ölmüş. Kesinlikle neden olduğunu bilmiyorum. Neredeyim ben? Ejderha nerede? Şuraya da bir köprü çekelim. Evet arkadaşlar, köprüyü çektim. Arkadaşlar düşüyorum. Arkadaşlar, arkadaşlar hayır. Arkadaşlar hayır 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 hayır.